Kim kime dumduma götüren götürene, kimin eli kimin cebinde.
Gelmişler. Aa, da gelmişler. Vallahi gelmişler. Şimdi bana bir durum. Adamlar daha adam varsa harbi. Ya abi daha mı adam var? 1 2 3 kill. Bıktım kardeşim, bıktım. Herkesin bana sıkması da bıktım ya. Şimdi bu adam benim kafama çakar. Şimdi ben söyleyeyim arkadaşlar. Bu adam nereye sıkıyor ya? Dalga mı geçiyor bu? He? Tamam. Ben ölüm fermanımı... Şimdi ben ölüm fermanımı çıkardığıma göre arkadaşlar Aa, arkadaşlık mı? Tamam. Tamam kardeşim. Arkadaş olmayı kabul ediyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs>
Şakal Kürşat.
Hayır. Arkadaşlar ben bunu acıdım.
Vur vur.
Arkadaşlar adam ya bıktım. Ya abi bir de oradan mı çıktın ya? Bir de oradan mı çıktın? Allah'ını sever. Ha, öldüm işte. Oha.
Allah Allah Allah. Bu çocuk benimle oyun oynuyor. Ha, içeri girdi. Abi yapma abi. Kendimi patlatacağım.
Psikopata bağlarım. Psi psi psikopata da kapata ben bağlarım rım rım. Psi psikopata ben bağlarım. Psi psikopata bağlarım. Psi psikopata bağlarım da psikopata da bağlarım. Bağlarım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bıktım ya, bıktım ya, bıktım ya. Bıktım. 6 kişi kestim sadece tek bir kasabada. Arka planda ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar adama acıdım aslında ama. Bu çocuk bir beni kopya çalmasın diye hızlıca lootlanacağım. Evet. Heh, tamam oldu. Ya bıktım ama. Bir defacık rahat bıraksanız olmuyor mu ya? Dur. Herhalde ölürsün. Ya bıktım ya, bıktım. Pusu. O neydi lan? <laughs> Ah. O neydi ya? O neydi ya? Ya ama ya harbi mi ya? Harbi mi? Ya bıktım, bıktım, bıktım. Küçücük yerde bir sürü adam olması hiç normal değil. Ya harbi mi? Öldüm. Eşhedü en la ilahe Muhammeden Resulullah.